Kılıçlar, gemiler, zaferler. Vikinglerin tüm bu maceralar sırasında enerji kaynağı neydi? Hayır, sadece bal likörü değil. Tanışın, Kvas. Kvas aslında fermente edilmiş çavdar veya arpa ekmeğinden yapılan hafif alkollü, ekşi ve tatlı bir içecektir. Vikingler ve Slavlar için su kadar temel bir içecekti. Bu sadece lezzetli bir içecek değil, aynı zamanda hayatta kalma aracıydı. Tarihte suyun kalitesiz olduğu zamanlarda Kvas, besleyici ve güvenilir bir içecek kaynağıydı. 1000 yılı aşkın süredir yapılıyor. Yapılışı çok basit. Bayat ekmeği fırınlayın, suda bekletin, maya ve bazen meyve ekleyip fermente edin. Alkollü içecekten çok ekşi bir gazlı içecek gibidir. Kvas günümüzde hala Rusya ve Doğu Avrupa'da popüler bir yaz içeceğidir. Vikinglerin içeceği modern çağa taze ve canlandırıcı bir lezzet olarak ulaştı. Vikinglere layık bu içeceği denemeye cesaretin var mı? Yorumlarda Kvas hakkındaki düşüncelerini paylaş.